Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hatice Korkmaz.
Nereden geliyorsunuz?
İki telliden.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Ellerimde uyuşukluk vardı, sinir sıkışması. Ondan sonra romatizma, sinirsel vardı.
Peki romatizmaya bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ayağımda yürüme güçlüğü çekiyordum. Bulutlu havalarda hep ağrıyordu ayağım. Aya ayağım kaşınıyordu bulutlu havalarda.
Sinir stres sizi nasıl etkiliyordu?
Ellerimde uyuşukluk oluyordu, o sinir sıkışmasıydı. Sinir stres, o çok bir eski hastalığım. O da işte etkiliyordu beni, baş ağrısı yapıyordu. Vücudumda yorgunluk oluyordu.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Önceden görmüştüm. Ellerim içinde gördüm. Biraz geçti, ilaçları bırakınca devam etti. Sonra Ömer Coşkun'u duydum televizyonda. Burayı karar verdim gelmeye ve de geldim. Bir ay,
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
bir aydır kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Panax kullandım. Sonra romatizma seti kullandım. Sinir stres şey, seti kullandım.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Çok fayda gördüm, yürü, yürümeye başladı. Ayağımın şişlikleri geçti. Sinir sıkışıklıklarım, uyuşukları geçti. Yani çok rahatladım yani. Bir ayda rahatladım. Uykum daha düzenlendi. Daha hareketlendim her türlü şeyde. Önceden yapamıyordum işimi o kadar. Elimde şey taşıyamazdım, pazar çantası falan. Şimdi taşıyorum.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Allah başımızdan eksik etmesin.